Söylemiştim ben size, değil mi? Ayarı kaçtı bunun demiştim. Ne yapacağını, ne yazacağını şaşırdığı için saçmalamaya başladı demiştim. Bundan sonra bunun ayarı tutmaz demiştim. Demiştim ama inanmadınız. İşte dün ortaya çıktı. Eski yazılarını allayıp pullamış, üstüne değişik bir başlık koymuş, yeni yazıymış gibi okurlarına yeniden kakalamış. on beş eski tarihli yazısını yeniymiş gibi okurlarına sunmuş. Gerçi ne bekliyorduk ki? Google'dan topladığı, apardığı daha doğrusu bilgileri, Atatürk hakkındaki bilgileri, ben size Atatürk hakkında hiç bilmediğiniz şeyler anlatacağım diyerek okurlarına iki bin beş yüz liralık kitap halinde kakalayan birinden daha başka ne beklersin ki? Orada da aynı uyanıklığı yapmıyor muydu? Atatürk hakkında hiç bilmediğiniz şeyleri bu kitapta topladım demiyor muydu? Peki Atatürk hakkında bilmediğimiz ne vardı? Atatürk bir çorabı giydikten sonra diğer çorabın tekini öbür ayağına muhakkak geçirirdi gibi enteresan başlıklar vardı. Ya da Atatürk her uyuduğunda mutlaka uyanırdı gibi hiç bilmediğimiz bilgilerle bizi donatırdı o kitapta. Yiyen nasılsa yiyor, yapıştır gitsin anasını satayım diyordu adeta. Hiç kusura bakmasınlar ama onu bu hale okurları getirdi. O Erdoğan ve AK Parti nefreti içeren yazılar yazdı, okurları yemlenen tavuklar gibi yazılarına dadandı. Adam Erdoğan nefreti üzerinden fırsatçılık yaptı, Atatürk kitapları üzerinden tüccarlık yaptı. Onu okuyanlar da sırf Erdoğan'a kıllık olsun diye gitti, onun kitaplarına iki bin beş yüz lira para bayıldı. Okurlarının kutsaması sayesinde kendinden geçti. E bu işler böyledir. Sineğe bir damla rakı içir, kendini helikopter sanmaya başlar. Bizimki de o misal. Nice zamandır yüce tepelerde dolaşıyor, ben iki satır yazı yazar, onu da köşe yazısı diye herkese okuturum diye hava atıyordu. Kibir işte. Firavun nasıl boğuldu sanıyorsunuz? Hazreti Musa denize doğru koşuyor, Firavun peşinde. Hazreti Musa denizin içinden yürümeye başlıyor, deniz yarılmaya başlıyor. Firavun bir an şüpheye düşüyor. Peşinden gitsem mi, gitmesem mi acaba diye endişe ediyor. O sırada yanındaki veziri Haman kulağına eğiliyor. Denizi yardıran Musa değil efendim, sizsiniz, yürüyün arkanızdayız diyor. Gidiş o gidiş. Firavun'un akıbetini biliyoruz. Bizimkini de okurları böyle gaza getirdi işte. Baba büyüksün, baba sen nasıl bir kralsın dediler. Gaza getirdikçe getirdiler. Türkiye'de kitabı en çok satan adam dediler. Türkiye'nin en çok okunan yazarı diye öyle bir hava bastılar ki, öyle gaza getirdiler ki adamın nevri şaştı, kendini kaybetti. Adam denizi ben yardırdım demiş olacak ki herhalde. Gitti denize uzak olan evini yardıra yardıra denize sıfır hale getirdi. O da yetmedi. yüz otuz beş metrekarelik kara parçasını da kaçak şekilde yetimin malı olacak Devlet malını kendi malının üzerine ekledi. Kimse farkına varmaz sandı. Ama hiç ummadığı, hiç beklemediği bir dönemde kahrolası federaller gitti, o kaçak yapıyı şak diye ortaya çıkardı. Kaçak villası ortaya çıktığında ne yaptığını biliyorsunuz. İlk önce böyle bir tırmaladı. Sandı ki o sihirli yazılarıyla iki inkar satırı yazarsa herkes kendine inanacak. Ama olmadı. Sonra çıktı ekrana Uğur Dündar'la beraber, kaçak yapı yok kardeşim dedi ya. Kaçak yapı varsa yıkarım ama bana inanın. Biz devletin malına el koyan, göz koyan insanlardan değiliz dedi. Benim sarayım Erdoğan'ın sarayı gibi değil ki kardeşim dedi. İki göz oda dedi. Ona da millet kanmadı. Zannetti ki bütün bunları söylediğinde okurları dahi oh sıkıntı yokmuş diyecek ve kendisini tekrar alkışlamaya başlayacak. Ama öyle olmadı. Önüne gelen herkese hırsız, yolsuz damgası vuran birisi böyle bir suç üzerinde yakalandığında unutulmazdı ve unutulmadı da. Çevre Şehircilik Bakanlığı, Bodrum Belediyesi ve tabii ki halk bu işin peşini bırakmayınca kaçak villasına eklediği o kaçak alanlar herkesin gözü önünde yıkıldı. Suçluluk psikolojisi böyle bir şey. Suçüstü yakalanınca ne yazacağını bilemez hale geldi. Her zaman yaptığı gibi bir süre Atatürk yazılarının arkasına saklanmaya çalıştı. Ama olmadı. Bana biraz izin dedi olmadı. Kaçtı olmadı. Hastayım dedi olmadı. Falan yerde konferansım var dedi. Hiçbir şey olmadı, tutmadı. Hatta okurlarını bir kez daha kandırmak için biliyor musunuz bana Sözcü gazetesini, yani yazılarımı bırakmam için beş milyon dolar teklif ettiler dedi. Millet onu da yutmadı. Sonra baktı ki olmayacak, bir iki deneme yazısı yazdı ama o yazılarda tükenmişlik sendromunun belirtilerini gösteriyordu adeta. Dedim ya, suçluluk psikolojisi böyle bir şey işte. Ne yaptıysa olmadı. Yazı yazacak dermanı bulamadı kendisinde. Aklı hep oradaki villasındaydı. Kaçak villasında. Ne yapacağını, ne yazacağını, kendini nasıl unutturacağını bilemedi. Sonunda kendince bir çözüm buldu. Fi tarihinde yazdığı yazıları tekrar önüne aldı. Üzerine yeniymiş gibi başlıklar kondurdu. Millete aha benim yeni yazım bu dedi. Orada da suçüstü yakalandı. Emin olabilirsiniz. Geriye bir iki deneme kaldı. Yakında yine her şey unutulmuş gibi yardıra yardıra gelecek. Kah Atatürk diyecek, kah İzmir diyecek, kah kordon diyecek, kah orası, kah burası diyecek. Onlar da yemeyecek, onlar da tutmayacak. Sonuç mu? Sonucu size Firavun'un hikayesinde söylemiştim. Gidiş o gidiş.